Merhaba, ben Alperen Karahan. Erzincan Hürriyet Turizm Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde özel eğitim öğretmeniyim. Biz 3 Aralık Dünya Engelliler Günü için bir kampanya düzenlemek istedik. Bunu da nasıl yaparız, çevremize daha fazla nasıl faydalı oluruz diye düşündük. Böyle bir kermes yapmaya karar verdik. Alparslan Bebek için, SMA hastası. Onun için böyle bir kermes yapmaya karar verdik. Bir yola girdik. Okulumuz bizi destekledi. Öğrenci arkadaşlarımız bizi desteklediler sağ olsunlar. Elimizden geleni yaptık. İnşallah faydası olur. İnşallah Alparslan Bebeğin kampanyası için bir canlılık, bir hareketlilik tekrardan sağlar.
Merhabalar, ismim Gizem Bildik. Ben de özel eğitim öğretmeniyim. Alperen Hoca ile birlikte aynı sınıfta çalışıyoruz. Biz de hani 3 Aralık Dünya Engeller Günü kapsamında dediği gibi hani ne yapsak diye düşündük, nasıl bir farkındalık oluşturabiliriz. Böyle bir kermese karar verdik. Öncelikle biz hani okul bazında yapalım diye düşünmüştük. Sonra müdür beyle görüşünce daha büyük bir kermes planladık. Sağ olsunlar okuldaki diğer öğretmen arkadaşlarımız, çevremizdeki arkadaşlarımız, eşimiz, dostlarımız bize yiyecek takviyesinde çok fazla destek oldu. Biz de hani onlardan aldığımız güçle böyle büyük bir kermes düzenlemeye karar verdik. Herkese Alparslan Bebek için bütün desteklerini, herkesin bütün desteklerini bekliyoruz.
Herkese teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Ajans Erzincan şimdi cebinizde. Hemen indir. Önce sen öğren. Kolay kullanım. Sade ve şık tasarımıyla haberlere kolay ulaşmanın adresi Ajans Erzincan. Cebiniz kadar yakınız. Ajans Erzincan'ı indirin. Erzincan'dan haberiniz olsun.